Yazıyorsun. Ah, bir fikrim var. Bunları kimin yazdığını söylemeden ona okutacağım. Eğer beğenirse bu iş olur ama beğenmezse ona hiçbir şey demeyiz.
Sence işe yarar mı?
Bu konuda bana güven. Nate! Biri bunu sana vermemi istedi.
Kimmiş o?
Henüz kim olduğunu söyleyemem. Bu bir sır. Oku, sonra konuşuruz.
Uğur Böceği'nin günlüğü mü? Bu gerçek mi? Ben şanslı tılsımımı çağırırken kara kedi de kedi klizmini kullanıyor.
Kedi, kedi klizmini kullanıyor ve ikimiz şeytan çizeri yeniyoruz. Çak bakalım. Bu savaşı kazanmamıza rağmen beni rahatsız eden bir şey var. Onu düşünmeden edemiyorum. Gerçek kimliğini biliyorum. Bu yüzden bazen okulun üzerinden geçerken onu görmeye çalışıyorum.
E sence beğenir mi?
Yüzüne bak, tabii ki beğenir.
Birini gözetlemek kabalıktır.
Hayır, düşündüğün gibi değil. Sadece yakında Nathaniel'ın doğum günü ve Mark'la onu sürteceğiz. Yani sürpriz yapacağız. Evet, sürpriz yapacağız.
Güzel. Tam senlik bir hareket Marinette. Yardıma ihtiyacınız olursa haber verirsin.
Tabii vermeyiz. Yani veririz. Hmm.
E sen de en az benim kadar utangaçsın değil mi?
Sen dediklerimi yap, yaptıklarımı yapma. Nasıl gidiyor? Ne? Evet, ne diyorsun?
Gerçekten inanılmaz. Ama sen bunu nereden buldun?
Öncelikle bunu yazan ve bana teslim eden kişiyle tanışmayı istiyor musun bilmeliyim.
Bu düşündüğüm kişi mi?
Sana onu söyleyemem. Lütfen ısrar etme.
Tabii, isterim.
Harika. Birini çok mutlu edeceksin. Sen de kalsın. Bugün yazarın kendisine sen teslim edersin.
Hayalim gerçek oldu. Bu bir eşek şakası değil, değil mi?
Boskes Meydanı'ndaki çeşmede buluşalım.